Psikademi'den merhaba. Ailenizin sizden beklentileri ile kendi istekleriniz arasında bir denge bulmaya çalışmak sürekli bir savaş gibi gelebilir. Ailenizin yüksek beklentileriyle nasıl başa çıkacağınıza dair bazı pratik ipuçları için izlemeye devam edin. Ailenizin isteklerinin sebebini anlamaya çalışın. Siz ve ailenizin farklı isteklerinin olması gerçekten önemli değil. Önemli olan, bu farklılıklarla nasıl başa çıkmaya çalıştığınızdır. İstekleri genellikle iyi niyetlidir. Yani sadece sizin başarılı veya mutlu olmanızı isterler. Ancak bunun nasıl yapılacağına ilişkin görüşleri sizinkinden çok farklı olabilir. Beklentilerinin çok yüksek veya isteklerinin mantıksız olduğunu düşünüyorsanız, bunun size nasıl hissettirdiği hakkında onlarla konuşmayı deneyin. Bunu yapmak sizi daha iyi anlamalarına yardımcı olabilir. Bu tür bir konuşma yapmanın en iyi yolu, bunu söylediğinizde "şöyle hissediyorum" ifadesini kullanmaktır. Bu konuşmayı yapmak için dikkat etmeniz gereken diğer önemli noktalar. Doğru zamanı seçin. Düşüncelerinizi ve hislerinizi sakince anlatın. Cevabınız "bilmiyorum" olsa bile söyleyin. Mutlaka söyleyeceklerini dinleyin. Çatışma gerçekten devam ederse ne yapmalı? Bir klinik psikoloğun desteği ile çatışmanıza son verebilir, ilişkinizde dengeyi bulabilirsiniz. Ailenize böyle bir desteğin hepiniz için iyi olacağını düşündüğünüzü mutlaka söyleyin.